En sevdiğim yeri bu Finike'den sonra o Kumluca Finike yolu, Kaş yolu. Full denizin dibinden gidiyorsun ya sürekli. Oy oy. Susuyorum sadece. Manzaranın tadını çıkartalım. Bismillahirrahmanirrahim. Dostlar selamlar tekrardan yeni bir videodan. Antalya'ya geldim motorumu almaya. Şimdi nasipse bugün sahilden döneceğim. O yüzden saat de geç oldu. iki oldu şu an. Normalde hiç durmadan Fethiye'ye beş buçuk saat gözüküyor sahilden. Ondan dolayı çok fazla vakit kaybetmeden şimdi bir arkadaşım var buralarda. Onu bir görüp hemen yola koyulacağım nasipse. Genel olarak bugün maviliklere, yeşilliklere süreceğiz inşallah. Güzel bir rota bizi bekliyor. Sahilden Kemer, Kumluca, Finike, Demre, Kaş, oradan Fethiye'ye kadar nasipse çok geçe kalmadan gece saat sekiz buçuk dokuza kadar varmak istiyorum inşallah. Planladığım gibi olur. Çok mola verirsem biraz gecikebilirim. O yüzden çok mola vermemeye çalışacağım. Genel olarak hep motor tepesinde olacağım gibi gözüküyor ama ara ara güzel yerlerde durup çekimler yapmak istiyorum. Umarım güzel bir sürüş olur. Keyifli seyirler. Benim öğrenci evimin olduğu yer. Şu sağdan aradan gireceğim şimdi. Neredeyse bir dört yılım buralarda geçti. Öğretmen evinin olduğu yer. Vay be. Eczane vardı, eczane duruyor hala. Tam şu binanın en üstü, çatı katı. Ne çabuk geçiyor yıllar be. Oy oy. Vallahi garip bir şekilde Antalya'da hava biraz bir tık böyle iyi, serin ve çok rüzgarlı. Umarım güzel bir yolculuk olur. Yani beni şu an çok yoruyor rüzgar ama uzun bir sürüşümüz var. Uuu, rüzgar resmen savuruyor ya. Şükür kemer yoluna çıktık. Of of of, deniz gözüktü ve o kadar güzel gözüküyor ki. Bu renk, renkler o kadar muhteşem ki anlatamam ya. Şu an karşımızda deniz. En sevdiğim yeri bu Finike'den sonra o Kumluca Finike yolu, Kaş yolu. Full denizin dibinden gidiyorsun ya sürekli. Beni mest ediyor ya resmen. Vallahi çok rüzgar var ve beni korkutuyor.
Antalya'dayken Kemer tarafına da bisikletle falan da çok gelip gidiyordum. Bel dibine geldim. Göynük. Şurada Shell'de bir durayım da motorumuzun bir karnını doyuralım. Selamünaleyküm, kolay gelsin. Şu dağların, yolların güzelliğine bakın ya. Allah'ım, Allah'ım ne güzel yaratmışsın ya Rabbim. Türkiye'ye aşığım ya. Hele de şu, şu bölgeye, Ege, Akdeniz bölgesine gerçekten aşığım. Orkun abi boşuna söylemiyor ya, Orkun Olgar. Yani deniz turizmi için gerçekten şu ülke cennet ya. Yunanistan zaten dibimiz bizim. Yani bizim kıyılarımız muazzam. O turkuazın her tonu, o mavinin her tonu. Ya gerçekten anlatılmaz ya. Buralar Türkiye'de yaşayan herkesin kesinlikle Rabbim nasip etsin gelsin görsün buraları. Tam şu dağın tepesinde kahve yapmışlığım var bisikletleyken. Kemer'e geldik. Daha doğru kemeri geçiyoruz. Kemerde durmayacağım hiç. Kemeri hızlıca geçelim. Burada vakit kaybetmek istemiyorum.
Çok rüzgar, çok. Oy, rüzgar biraz bugün bizi yoracak gibi. Tahtalı teleferik dokuz kilometre. Çıralı Yanartaş Olimpos tarafına doğru yaklaştım. Vakit olsaydı Olimpos Adrasan'a doğru da bir iner çıkardım ama hiç vaktim yok. O yüzden devam ki. Olimpos tabelası da gözüktü. Ya burada da her yer ayrı bir güzel ki anasını satayım. Nerede duracaksın, nerede tatil yapacaksın? Seçim yapmak o kadar zor ki. Dondu. Hava bir anda değişti burada. Huu, buz gibi. Allah Allah. Hava birdenbire buz gibi oldu burada. Bayağı rakım yükseldi herhalde ya. Şu an var ya dondum. Şu Kumluca'ya bir an önce inelim. Buralar buz gibiydi. Isınmak istiyorum ya. Kumluca'ya geldik. Başım falan kulaklarım acıdı. Kask sıktı iyice. Biraz popişim de ağrıdı. Aslında bir beş on dakika mola versem iyi olacak. Geçen sene tam bu zamanlar, hatta tarih de yine yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz tam bu aralıkta bir üç gün Fethiye'den çıkıp tam buraya, Kumluca'ya ve Kumluca'nın hatta ilerisine Gelidonya Feneri'ne kadar, Adrasan tarafına kadar bisikletle gitmiştik. Tam bir yıl oldu bisikletle geleli. Finike! Selamlar Finike. Selamünaleyküm. Bu akşam yattığım yere bilmem ben. Vallahi üstümden kamyon tır geçmiş gibi şu an. Daha şimdiden şu tepelere her yere villalar yapmışlar. Şu karşıda da var, şuralarda da var. Manzaraları onların bayağı iyidir.
Buradan sonra genel olarak full deniz kenarından gideceğim çoğunlukla. Yine bir tırmanışım var. Demre taraflarında tabii bayağı bir tırmandığım yerler olacak ama genel olarak full şimdi Demre'ye kadar sahilden. Sol tarafım Setur Marina, Finike. Şimdi kendime bir kahve aldım. Güzel bir manzaralı bir yerde durup kahvemi yudumlayacağım. Kendime geleyim, yoruldum. Biraz da atıştırmalık, ara öğünlük bir şeyler, bar falan aldım kendime. Şimdi birazdan şu yol üstünde bir yere, güzel bir yere çekeyim. Finike, Demre, Kaş. Kaş'a yetmiş dört kilometremiz kalmış. Şu köşe çok güzelmiş ama tam da viraj ya. Arkamdan gelen var. Bakar mısınız ya rüzgara? Of dostlar, yoruldum. Şimdi bir kahve aldım kendime. Kahvemi içeceğim. Rüzgar çok yordu beni bugün. Kaş'a şu an tam yetmiş beş kilometrem kaldı. Finike'den tam Finike'nin tam çıkışında bir mola verdim. Etrafımda da güvercinler var. Tam mola verdiğim yerin burada Sulu İn mağarası varmış bak. Şuradan bir yerden çıkılıyor herhalde, aynen şuralardan. Vaktim yok. Geceye kalacağım yoksa oyalanırsam. Araştıracağım burayı bir internetten. Şu suyun güzelliğine bak ya. Oy oy.
Şurada çok güzel bir ara vardı. Şurası da çok güzel. Buranın da suyu mükemmel. Rengi. Çok güzel be. Şu renge bakın ya. Keşke fırsatım olsa her böyle güzel bulduğum yerde girip yüzebilsem. Tırlar, kamyonlar beni korkutuyor ya. Yolda kalabalık. Bir de sollamaya çıkanlar. Az önce yani ben de sert girseydim viraja sıkıntıydı. Buraya da bir şeyler yapmışlar. Geçen yıl bu zamanlarda böyle bir şey yoktu burada da. Buraya plaj yapılıyor galiba. Ya kaputaj gibi o kadar çok güzel yer var ki. Of. Çok iyi, burayı çekeceğim. Ay. Selamünaleyküm. Burayı plaj mı yapıyorlar?
Bura normalde bakirdi.
Evet.
Büyük ihtimal turistler için yeniden açıyorlar ya. Oradan hani alt.
Aha, ben de Bakir diye biliyorum. Geçen yıl da geçtim çünkü buradan da bisikletle. O zamanlar hiçbir şey yoktu.
Aynen. İşte Kay- Finike Kaymakamlığı yapıyor şu an burayı da. Nasıl yapacaklar bilmiyorum.
Hı hı.
Sadece alt geçit yapılacak sanırım.
Ha, anladım.
Bayağıdır gündemdeydi buralar da. İşte bozuluyor yavaş yavaş.
Şey, özel plaj olmayacak ama değil mi yine?
Yok yok.
Kaputaj gibi sadece halka açık olacak yine.
Halka açık. Açık aynen.
Ama çok güzel burası ya.
Güzel. Evet.
Şuraya alt geçit yapılıyormuş şimdi. Şöyle yolunu da birazcık daha şey yapmışlar, düzeltmişler. Geçen sene bisikletle geçtiğimizde böyle değildi. Plajını da biraz düzenlemişler. Ya renk muazzam. Bu arada Kaş'ta bir tek Kaputaj var. Yani birkaç yer daha var gerçi orada da. Kumluca, Finike taraflarında burada daha çok bakir koy var yol üstünde. Mesela Kaputaj genel olarak hep dalgalı. Şu ara hele var ya şurası. Mükemmel duruyor. Harika ya.
Finike'de gerçekten Kaş'tan daha çok koy var. Yol üstünde ya her yerde bir koy var. Evet, çok fazla zaman kaybetmeyeyim. Saat beşe yaklaştı. Hızlıca Kaş'a doğru gideyim. Oradan sonra da Fethiye'ye doğru devam edeceğim çok fazla oyalanmadan. Böyle her yere kısa kısa en azından çekmek istiyorum sadece. Yolda görüşürüz. Hava bir tık serinledi iyice. Ya her yerde o kadar güzel ki ister istemez durup fotoğraflayıp video çekmek istiyorum. Ama her yerde tabii ki mümkün değil. Demre'ye on yedi kilometremiz kalmış. Hiç oyalanmadan direkt Kaş'a sürmem lazım. Oo, şurada arkadaş balık tutuyor. Çok güzel bir yer. Finike de güzel ya. Gerçekten Kaş'tan daha çok koy var yani. Her yolun bir virajında koy var. Kesinlikle Finike. Ya şuraya bakar mısın Allah'ım? Allah'ım şuraya bakın ya. Yani her, her virajın sonu ayrı bir koya çıkıyor. Oyt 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 oyt. Mükemmel ya. Buralarda Fatih'le bisiklet sürerken ne eğlenmiştik ya. O kadar güzeldi ki. Bisikletle de ayrı bir keyifliydi bu rota ya. Bisikletle yolculuk da çok güzel ama işte hep zaman lazım. Enerji lazım, kondisyon lazım. Beymelek Lagünü. Fethiye yüz elli bir.
Eyvah ya. Allah korudu. Zafer abi yatmam lazım. Ne beklenir? Evet. dört, üç, iki, bir. Keçi. Keçi çıktı önüme. Demre Kaş yolu üzerinde önüme keçi çıktı. Çıkar mı? Çıkar. Aslında buradan şimdi Kekova üç Ağız sapağına geldim. Aslında buradan aşağıya inecektim bir on sekiz kilometre Batıkşehir Simene Kaleköy'e gidecektim o tarafa. Bir çay kahve içecektim orada ama maalesef hiç vaktim yok. Oraya uğramayı çok istiyordum. Yani sadece uzun bir mola orada verecektim ama yolum yine uzayacak. Neredeyse bir kırk elli kilometre yolum uzayacak. Yol da kötü, virajlı. Saat de altı oldu. Geceye kalmak istemiyorum. Kaş'tan sonra Kınık tarafı da çünkü bu yol yine sıkıntılı, riskli biraz. Bir de çalışma falan var yolda. O yüzden devam edeceğim. Belki bir Kaputaş tarafında bir çay kahve molası verir. Bir daha tekrar Fethiye'ye kadar süreceğim yani hiç durmadan süreceğim. Hava da çok serin. Üşüttü beni. Buralar çünkü rakım şu an altı yüz falan diye biliyorum. Yüksek burada rakım bayağı. O yüzden üşüdüm yine. Kaş çok farklı bir yer ya. Kaş'a yani belki son herhalde iki bin on sekizden beri her yıl defalarca geliyorum. Doyamıyorum buralara hiç. Ne yollarına doyuyorum, ne o sokaklarına doyuyorum, ne o begonvillerine, ne o koylarına. Kaş'a gelirseniz zaten sakın tekne turu yapmadan dönmeyin. Susuyorum sadece. Manzaranın tadını çıkartalım. Mükemmel ya.
Kaş'a da girmeyeceğim. Transit geçeceğim direkt. Artık nasipse eşimle gelirim buraya tekrar. Deniz seviyesine indik. Yavaş yavaş Kaputaş'a doğru sürüyorum. Kaputaş'ta biraz dinleneceğim. Orada bir ineceğim hatta aşağıya kadar. Bir maden suyu, lift off enerji içeceğimi içeyim. Biraz kafein yüklemesi yapalım. Kendimize gelelim. Sonra yine yolların tadını çıkarta çıkarta nasipse Allah'ın izniyle Fethiye'ye kadar devam. Arkadaşlar buradaki Kaş'taki, Kalkan'daki, Fethiye'deki, Kelebekler Vadisi üzerindeki villalara ne diyorsunuz ya? Her yer, çoğu yer orman arazisi gözüküyor ama adamların hepsi taş evleri dikmiş. Ekstra kaçak olmasına rağmen imar affı istiyorlar, bilmem ne istiyorlar. Biz yapsak içimizden geçerler. Fethiye'ye tam yüz kilometre yolum kaldı. Şimdi tabelaya geçtim. Welcome to Kaputaş.
Gördüğünüz üzere Kaputaş plajına giriş elli T L olmuş bu yıl, haberiniz olsun. Evet, Kaputaş'ın aşağısına inecektim. Ancak neden inmedim? Çünkü aşağıdaki kafe kapalıydı. Burada da bu arada kanyon var ekstra. Ama oraya nasıl giriliyor, nasıl şey yapılıyor bilmiyorum. O yüzden aşağıya inemedim. Hiç zaman kaybetmeyeyim. Şurada da bir köşede durup şuradan bir video yapacağım. Motoru koyacak yer arıyorum açıkçası şu an. Hı. Şuraya çekeyim. Motoru park ettim ama çok viraj bir yer. Hı. Hoppa. Kaş Kaputaş'ı da gördüğümüze göre artık evimize dönebiliriz. Güzel bir rotanın sonuna geldik. Artık bundan sonra Kalkan'ı geçip Kınık ve Fethiye yapacağım nasipse. Saatte yediye döndü. Daha bir buçuk saatlik yolum var. Hoppa! Son seksen iki kilometre. Patara kavşağına geçiyorum şu an. Kınık'a gelmek üzereyim. Daha doğrusu şu an Ova'dayız. Ova'yı geçtiğimiz gibi Kınık. Muğla il sınırları içerisine girmek üzereyim. Kınık'ı geçtim. Saklıkent kavşağını geçtim. Burada da geçen seneden beri hep çalışma sürüyor. Yol çalışması var. Ve Muğla'ya geldik. Bir güzel günün daha sonuna gelmiş bulunmaktayım. Videomu artık yavaş yavaş sonlandıracağım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Kanalıma lütfen abone olup beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Saygılar, sevgiler.
Şu dağların güzelliğine bakın. Allah'ım, Allah'ım ne kadar yani tefekkür etmemek elde değil.